Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Avrupa Birliği, Rusya'nın yasa dışı ilhak ettiği Kırım'da yaptığı seçimleri tanınmadığını açıkladı. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell'in ofisinden yapılan açıklamada, Avrupa Birliği Rusya'nın on yedi on dokuz Eylül'deki seçimlerde Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı Demokratik Kurumlar ve İnsan Hakları Bürosu Uluslararası Gözlem Misyonu'nun boyut ve biçimini ciddi biçimde kısıtlamasından üzüntü duyduğu bildirildi. Seçimler yaklaşırken, muhalif politikacılar, sivil toplum örgütleri ve bağımsız medya kuruluşlarının yanı sıra gazetecilere yönelik baskıların da arttığının belirtildiği açıklamada, bunun vatandaşların seçiminin sınırlandırılmasına ve adaylar hakkında tam ve doğru bilgi edinememelerine neden olduğu belirtildi. Açıklamada, Avrupa Birliği, Rusya genelinde muhalefet, sivil toplum ve bağımsız sesler için alanın sürekli daralmasından duyduğu derin endişelerini yineliyor. Avrupa Birliği, Rusya yönetimini bu olumsuz gelişmeleri tersine çevirmeye çağırıyor ifadeleri kullanıldı. Açıklamada ayrıca, Avrupa Birliği'nin Kırım'ın ve Sivastopol kentinin yasa dışı ilhakını tanımadığı aktarılarak, dolayısıyla işgal altındaki Kırım Yarımadası'nda yapılan sözde seçimleri de tanımıyor denildi. Açıklamada şunlar kaydedildi. Rusya'nın, Ukrayna'daki Donetsk ve Luhansk bölgelerinin hükümet tarafından kontrol edilmeyen kısımlarını seçimlere dahil etme kararı, Minsk anlaşmalarının ruhu ve hedeflerine aykırıdır. Avrupa Birliği, Ukrayna'nın toprak bütünlüğü ve egemenliğini desteklemeye devam ediyor. Rusya Merkez Seçim Komisyonu, Parlamentonun alt kanadı Devlet Duması, otuz dokuz federatif bölgenin parlamentosu ile bazı bölgelerdeki yönetici ve mahalli seçimler için salgını gerekçe göstererek Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı'nın istediği sayıda gözlemci kabul edemeyeceklerini duyurmuştu. Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı ise gözlemci göndermeyi reddetmişti. Diğer yandan iki bin on dörtte Rusya'nın Ukrayna'dan yasa dışı ilhak ettiği Kırım ve Sivastopol'da da seçimler yapıldı. Ukrayna yönetimi, Rusya'nın Kırım'da seçim yapmasına uluslararası hukukun ihlal edildiği gerekçesiyle itiraz etmişti. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.